Şimdi Dilan Polat mevzusuna geleceğim. Orada da sen çok fazla şey biliyorsun ve dile de getirdin zaten. Hâlâ dosya nerede?
Dilan Polat dosyası.
Evet.
Ya Dilan Polat dosyasında çok enteresan bir şey oldu. Çağlayan Adliyesi'ne gitmeliydi dosya. Çağlayan Adliyesi'nin yapamadığını Anadolu Adliyesi yaptı. Anadolu Adliyesi bir çalışma yürüttü ve bu çalışma konusunda da ısrarlıyım diyor. Doğrusu yani ben hiç gördüklerim konusunda böyle aman yani lafımı esirgeyim diyen bir gazeteci de değilim. Evet, çalışılıyor bu dosya konusunda. Dilan Polat dosyası konusunda çalışılıyor ve burada şu da görülüyor. Hani kamuoyunun buralarda böyle içine kurt düştüğü anda savcılık açıklama falan yapıyor. Enteresan yani. Türkiye açısından da enteresan bir...
Dünkü açıklamayı mı diyorsun?
Evet.
Ha, şurada vereyim bak onu da.
Evet bak.
Sen de hem paylaşmışsın.
Evet.
Hatta senin yorumunu almış. Erk Acarer Polat çifti hakkında uyuşturucu ticareti yaptıklarına dair iddialar olduğunu anlattı diye. Başsavcılıktan basın açıklaması geldi. Hem de pazar günü ama soruşturulan suçlar arasında uyuşturucu ticareti yer almıyor diye. Bir kere böyle bir şey var mı yok mu öncelikle uyuşturucu konusunda?
Bak
Ya da şüpheler.
şunu düşünüyorum. Uyuşturucu meselesini konuşmak gerekiyor. Bence soruşturma derinleştirilirse uyuşturucu konusunu alacaktır savcılık. Ben bu konuda böyle hissediyorum. Neden? Çünkü birazdan ilk defa senin programda paylaşacağım. Uyuşturucu konusunda ciddi sıkıntılar var yani. Ciddi ihbarlar var. Ciddi anlatılar var. Bu konuda da savcılık bu açıklamayı pazar günü yapıyorsa bunları alacaktır. Ve cumartesi günü program yapıyoruz. İşte kaçma riskinden söz ediyoruz. Bunun akabinde ve uyuşturucu meselesinden söz ediyoruz. Bunun akabinde açıklama yapılıyorsa burada ciddi çalışıyor demektir savcılık. Ben böyle inanmak istiyorum bu duruma. Yani böyle giderse, deliller ortaya çıkarsa, deliller çoğalırsa, tanıklar ortaya çıkarsa, ortaklar ortaya çıkarsa uyuşturucu dosyası alınır. Uyuşturucuyla ilgili iddialar alınır. Neden alınmasın ki? Ama şunu söylemek gerekiyor. Yine şunu söylemek gerekiyor. Yani Şöyle ifade edeyim. Kaç yaşında ya bu insanlar? Ya da Dilan Polat, yani Dilan Polat, Engin Polat dediğin insanlar hani bu kadar böyle organizasyonları tek başına yapabilecek kapasitede insanlar mı acaba?
30'larında falan herhalde.
Şunu söylüyorum.
Yani ona hiç kimse hemfikir değil o konuda.
Ya bu insanlar emanetçiler. Anladın mı? Acemi emanetçiler. Yani tıpkı birkaç isimle özdeşleştirebiliriz belki. Sezgin Baran Korkmaz'ın bir versiyonu yani. Bir çeşidi ya da Cihan Ekşioğlu'nun bir çeşidi bu insanlar. Yani bu insanlara böyle yol açılmadan, bu insanlara hadi aslanım kaplanım yürüyün bu işleri yapalım denmeden bu insanlar bu işleri yapamaz yani. Bu işler çok ciddi işler. Bir tarafı kara paraya uzanıyor, bir tarafı sürekli bayiler açmaya uzanıyor, bir tarafı uyuşturucu iddiaları var, bir tarafında kripto para var filan. Bu mümkün değil yani.
Bu birazdan senin şeyinde, programında açıklayacağım dediğin şey nedir?
Söyleyeyim hemen. Bak, şimdi ne demiştik biz? Şunu söylemiştik değil mi? Cumartesi akşamı. Daha doğrusu Muhammed Yakut'tan aldığım bilgiyi söylemiştim. Bulgaristan'dan bir kozmetik ham maddesi getiriliyor. Ancak kozmetik ham maddesinin içerisine uyuşturucu da sokuluyor.
Evet.
Geçtikten sonra gümrükten bu Türkiye'deki laboratuvarlarda ayrıştırılıyor ve uyuşturucu ayrıca pazara veriliyor iddialarını dile getirmişti Muhammed Yakut ve ben de bu iddiaları vermiştim.
Ayrıştırılın.
Şimdi şöyle başka iddialar var. Yani tanıklar var bu konuda. Kısa bir şey okuyayım. Kapalı çarşıda herkesin kara para akladığını ve Engin Dilan Polat çiftinin diplomat medikal şirketleri aracılığıyla kaçak yollarla ham madde getirdiği, bu ham maddelerin belirli seri numaraları parti ürünleri içerisinde uyuşturucu ham maddesi olduğunu, bunu %100 bilgi ve bildiğini, bazı ham maddelerdeki uyuşturucunun Türkiye'deki laboratuvarlarda ayrıştırıldığını söylemiştir diyor tanıklar. Bu şeye girer mi, dosyaya girer mi, savcılık dosyasına girer mi girmez mi bilmiyorum. Ama gelen resmi yönde gelen şikayetlerden biri.
Bu kimden gelen?
Bu bir tanıktan gelen bir şikayet.
Bu ticaret, trafiğin içerisinde olan bir.
Bu trafiğin içerisinde olan biri.
Ha, peki savcılığın bundan haberi yok mu mesela?
Bu resmi bir şekilde aktarılmış. Yani CİMER'e geçirilmiş bir şikayet.
Bunu yapan şimdi anlamak için böyle tekrar tekrar soruyorum ve iyice anlaşılması için.
Doğru.
Yani bunu CİMER'e bu trafiğin içerisinde olan kişi kendisi aktarıyor.
Evet, bunu CİMER'e evet kendisi aktarıyor.
Dolayısıyla peki dosyanın içerisinde var mı bu?
Hayır, ben bunu şöyle diyor, anlattım diyor. Ben bunu aracılarla aktarıyorum diyor. Ben bunu anlatıyorum. Bu şekilde de aracı bunu aktarıyor yani.
Hımm. Yani şu gibi mi?
Tanık diyor aracıya.
Sen bana anlatıyorsun, ben gidip CİMER'e mi anlatıyorum?
Evet, sen de CİMER'e veriyorsun. Aynen böyle gerçekleşiyor. Dolayısıyla burada çok tanıklar da olmaya başladı. Bunu söylemeye çalışıyorum.
Yani aslında dosyanın etrafı kalabalıklaşıyor baktığında.
Öyle görünüyor.
Çok enteresan ya. Peki şimdi kozmetik sektörü çok geniş bir sektör ya, hani bir ufacık ürün de getirirsin. Yani bu ne kadarlık, nasıl bir malzeme ki bunun bir yerine uyuşturucu tıkıştırılıyor ya da nasıl bir şey bu acaba biliyor musun?
Yani burada Bahar artık yani şöyle bir şey oluyor. Yani Türkiye'de bir laboratuvar olasılığı üzerinde konuşuyoruz artık. Neden? Çünkü bir kozmetik maddesi getiriliyor. Kozmetik maddesinin içerisinde uyuşturucu var. Birbirine kaynamış durumdalar ve bir laboratuvarda bu ayrıştırılıyor deniyor. Yani Muhammed Yakut'un iddiası bu da. Ama bu çok önemli bir iddia yani. Çok devasa bir iddia bu.
Çok acayip hakikaten. Yani tabii bunun şeyi var bu sefer. Yani bu trafiğin Türkiye burada, hani bu kişiler daha doğrusu aracı mı, sağlayıcı mı, Türkiye içi mi, trafiğin geçiş bölgesi mi, büyük balıklar kim, sadece tek balık mı var?
Yani esas soru bu yani zaten. O yüzden emanetçi falan diyoruz. Büyük balıklar kim? Bunun çözülmesi gerekiyor. Tabii yani mesela hani önemli bir bilgi daha verdik dün itibariyle. Bu işlerin çeşitli illerde yapıldığı da ifade ediliyor. Bunlardan biri işte Ordu. Bunun Ordu'da da yapıldığı söyleniyor bu işlerin ve bir mali müşavir üzerinden yapıldığı söyleniyor. Yani bu uyuşturucu,
Nasıl yapılıyor ki mali müşavir üzerinden? Mali müşavir laboratuvara mı taşıyor onları?
hayır, uyuşturucu işini kastetmiyorum. Yani o kozmetik dükkanlarının açılmasından söz ediyorum. Yani paraların bir biçimde aklanması meselesinden.
Muhasebeleştirilmesi dersek ona, evet.
Evet yani burada işte anlatılıyor, söyleniyor açık açık yazdık yani. İsimler geçmeye başladı.
Çok acayip ya. Yani nereden tutsan elinde kalıyor.
Bence de.
E peki bu yasa dışı bahis meselesi bunun neresinde? Yani çünkü öyle yazı yazmışlar ya pazar pazar mesela.
Yani ya şimdi sistem şöyle. Burada çok fazla, tamam mı? Çok fazla para kazanılacak kaynak yok. Yasa dışı paradan söz ediyoruz. Ne var? Çok büyük paralar kazanılacak. Uyuşturucu sektörü var. Değil mi? Yasa dışı bahis sektörü var ki Türkiye'de zıvanadan çıkmış bir meseledir. Bak zıvanadan çıkmış bir meseledir. Ucu bucağı yok. Bir de özellikle böyle savaş dönemlerinde falan ortaya çıkan silah ticareti meselesi var.
Hımm.
Yani yapsanız yapsanız bu büyük paralar, tamam mı? Bu aklama operasyonları bunlar üzerinden yapılır. O nedenle hani başka bir şey, ben şu hep bak şunu söyledik ya başından beri. Parayı izleyin, tamam mı? Çok lüks arabaları izleyin. Lamborghini gibi. Bir de sektörleri izleyin. O zaman neyin ne olduğunu anlamanız çok kolaylaşıyor. Yani elbette burada bu paralar, bu sektörler üzerinden gelecek bu paralar ve bu paralar bir biçimde meşrulaştırılmaya çalışılacak paravan işletmeler üzerinden ya da paravan kişiler üzerinden. Bu kadar basit bir mesele aslında.
Valla benim anlamadığım şöyle bir şey var. Mesela senin hani geçen hafta konuk olduğunda bir şey video izletmiştim ya hani düğün konvoyu.
Evet.
Senin bahsettiğin işte Bentley, Lamborghini, işte o artık ultra lüks markaların hepsi oradaydı. Mesela ona ilişkin hiçbir haber duymadık. Maliye onları izledi mi, izlemedi mi ki izlese mutlaka duyulurdu. İzleyen yok. O zaman şunu ben çok merak ediyorum. Dilan Polat niye mesela madem öyle MASAK'ın radarına girdi, madem bu kadar bakmıyorlar bir yanıyla da?
İki şey vardı. Gazetecilerin çabası ve kamuoyunun vicdanı vardı yani.
Bir de herhâlde videoları rahatsız etti galiba insanları sanki.
Burada tabii etmez olur mu yani? Eder tabii ki yani, böyle saçma sapan bir şey olur mu? Bu sadece bu işte değil ki. Yani siz bir biçimde konu ne olursa olsun bir görgüsüzlük yaparsanız elinize yüzünüze bulaştırırsınız. Bunu sadece Dilan Polat, Engin Polat çifti yapmadı ki. Bunu geçmiş dönemde böyle FETÖ dosyalarının efsanevi savcısı olarak anılan Yüksel Kocaman da yaptı. Yani siz bir savcı olarak
Ya adamlar tarife konuşuyor ya.
eğer helikopterle balayına giderseniz, tamam mı?
ya da <laughs> kral dairesinde geceliği bilmem kaç lira olan otelde kalırsanız ya gazetecinin radarına girersiniz ya da hani hukukta birileri tasfiye edilirken siyasetin radarına girersiniz ve yavaş yavaş da dosyalar çıkmaya başlar. Bu iş böyledir yani. Hani şimdi hırsıza yol öğretmeyelim de arkadaşlar yani Lamborghini ile falan ya da Porsche'la falan bu işler olmaz yani.
Şu yeniden vermek istiyorum.
Varakları falan.
<chuckles>
Bunu yaparsanız şöyle olur ya. Kim lan bunlar olur yani.
Bir de insanlar da o kadar normalleştirmişler ki her şeyi. Mesela ben bunu Twitter'da paylaşmıştım. Kardeşim bu bir düğün konvoyu, bu nedir böyle diye. Aman zaten Ankara hep öyle. Ankara zaten böyle mafya. Ben şuna da karşıyım. Ya ne olursa olsun normalleştirmek en büyük virüs, en büyük hastalık yani.
En sıkıntılı ya belki de bak bu kadar konuşuyoruz ya böyle hani bu paralar böyle bu kadar genç yaşta kazanılmaz. Burada emanetçiler var, burada onlar var filan böyle acayip klişeler üzerinden konuşuyoruz ya. Belki edebiyattan konuşsak bile bir sonuca gidiyoruz. Victor Hugo diyor ki hiçbir büyük servetin ardında küçük suç olmaz diyor. Yani edebiyattan bile yürüsek bu işler çözülüyor aslında. Öyle büyük hesaplar yapmaya gerek yok. Bir trend yaratıldı, tamam mı? Yani fenomeniyle bir trend yaratıldı. <coughs> İşte ne bileyim gece kulübüyle bir trend yaratıldı. Kolay parayla trend yaratıldı. Kıyafet tarzıyla trend yaratıldı. Hani biraz bu işin sosyolojisine, biraz bu işin modasına da bakmak gerekiyor belki. Ya biz etrafta bu arabaları kullananlar olarak işte dar paçalı böyle, değil mi? Kısa paçalı, ondan sonra dar ceket
Bir de pantolon ama çok dar olacak popo kısmı erkeklerde özellikle.
gibi.
Hani neredeyse yırtıldı yırtacak diye endişeyle izleyeceğim.
Evet, yani bunları da değerlendirmemiz gerekiyor.
<chuckles>
Anladın mı? Bu böyle bir trend yaratıldı. Modasıyla, yasa dışı durumuyla, işte kripto parasıyla, uyuşturucusuyla, ne bileyim kozmetiğiyle böyle bir şey yaratıldı. Önemli olan buralardan sıyrılabilmek.
Ama şimdi şöyle bir hava var. Yani Türkiye, bunu senden duydum. Çok güzel bir söylem bu. O zaman emanetçiler üzerinden mi şey yapacak yani temizlenmeye çalışıyor? Yoksa emanetçileri mi değiştirecekler?
Yani inşallah bu olmaz. Yani şüphe çeken kısmı bu. Emanetçileri temizlersen ve yola devam edersen o zaman şöyle oluyor. Deşifre olanlar ve çok ön planda olanlar kullanılıp atılmış, sistem revize bile edilmeden Türkiye kirin içinde yoluna devam etmiş oluyor.
Bu çok can acıtıcı olur. Bunun olmaması için çalışmak gerekiyor. Bunun olmaması için hatırlatma yapmak gerekiyor. O yüzden de şu ifadeyi ben sık sık tekrarlıyorum. Dilan Polat meselesini magazinle ele alırsanız toplumu magazin üzerinden soğutursunuz. O nedenle eğer incelenecekse bu mesele, Dilan Polat, Engin Polat meselesi incelenecekse arka planıyla da incelemekten imtina etmeyeceksiniz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen çok güzel söyledin magazinle diye. Mesela Sisi diye biri var ya biliyorsun.
Evet.
O mesela meseleyi sence başka bir yere mi götürmeye çalışıyor? Çünkü bunu dinlettikten sonra arkasından başka bir şey daha soracağım sana.
Ya çok da
Ile ilgili kesin bilgiyi söyleyeyim size. Şule ile ilgili yok Dilan'ın aynısının evini almışlar vesaire bilmem ne. Ben o eve gittim. Evle ilgili evi, yani o evin nerede olduğunla ilgili vesaire tüm bilgilere ulaştım. Şule bunların yanından ayrılmak başlarının belaya gireceğini Şule biliyor. Bu olaylardan dolayı korktu. Hatta Dilan da Şule'yi evde dövdü, döverek.
Şimdi biraz daha magazinsel boyutundan ele alıyor ama şöyle isimler geçiyor. Mesela Fevzi Siverek gibi isimler hani geçiyor. İşte onlar üzerinden, işte Engin Polat üzerinden savcılara, işte Fevzi Siverek aracılığıyla Engin Polat'tan para istendi filan falan gibi bir şeyler geçiyor.
ya çok bak çok basit, çok basit. Ya bak çok basit bir şey anlatıyor aslında. Bu işin menşei nedir? Bu işin anlatanı Muhammed Yakut oldu değil mi? Biz Muhammed Yakut'la, yani benim programımda olsa da biz Muhammed Yakut'la öğrendik bu işin menşeini.
Evet.
Ve Muhammed Yakut
Mail order özellikle. Peki işin, çok özür diliyorum. Mail, sen yine söyleyeceğini devam et ama bu mail order kısmı ne oldu o zaman peki?
yani şuralardan başlamak gerekiyor. Yani işte diyor dikkat çekiyor, mail order diyor, böyle bir sistem kurmuşlar, buralardan da kara para aklanıyor falan diyor. Ama ayrıca başka bir şey söylüyor. Daha önemli bir şey söylüyor. Yani o da bunlar emanetçiler demek istiyor. Ve isimlere dikkat çekiyor. Şu önemli bence, Fevzi Siverek'in adliyenin yemek işletmesinden sorumlu olması, Anadolu Adliyesi'nin yemek işletmesinden sorumlu olması ve bir pazarlık konusunda biz bir fotoğrafın içerisinde Fevzi Siverek'i de Polat ailesiyle birlikte görmemiz. Bu enteresan bir şey. Yani bunu kimse sormuyor. Neden kardeşim? Ya neyin pazarlığı bu? Ne oluyor filan. Kimse demiyor. Niye işte adliyenin işletmecisi bu demiyor kimse. Hani buraların çözülmesi gerekiyor. Yoksa ben gerçekten ilgilenmiyorum. Yani o onu demiş, bu bunu demiş, bu bunu dövmüş filan. Buralarda değilim yani. Bu meselelere de bakmıyorum ve bu işin böyle çok fazla konuşuluyor olmasından da hem tedirginlik duyuyorum. Şu açıdan tedirginlik duyuyorum.
Asıl Peki gizlilik kararını o yüzden mi önemli? Yani iyi anlamda mı?
Ya yok, ben gizli kararlarını çok sevmem. Tamam mı? Yani gizli kararı ben çok sevmem.
Ben de.
Hani açın dosyayı bakalım kardeşim yani. Ama konuların cılkının çıkarılmasını da çok sevmem. Yani bu şimdi burada bir medyatik bir unsur var.
Hımm.
Tamam, lastik gibi bunu uzatabiliriz istediğimiz yerde. Bir esas program, plan bu değil. Tamam, biz biliyoruz artık. Dilan Polat altın varaklı kahve içti. Engin Polat eşine uçak aldı. Yani insanlar açken bu işler yapıldı. Esas mesele burası. Yoksa yani onu demiş, bu buna bunu demiş filan. Buralar değil. Yani burayla ilgilenecekseniz uyuşturucu trafiği üzerinden ilgileneceksiniz. Ya da şirketler üzerinden ağır elin yaptığı gibi ilgileneceksiniz. Bunları bulmak gerekiyor. Bunlar üzerine gitmek gerekiyor. Buralarda ne olduğuna, hangi illerde neyin nasıl gerçekleştiğine <coughs> bakmak gerekiyor ve iddiaları hep beraber arka planını görmek gerekiyor.
Yani, peki şöyle, Türkiye gri listede biliyorsun. Aynı zamanda Türkiye'nin çok paraya ihtiyacı var ve dolar kıtlığı yaşıyor Türkiye.
Gri listede
Bir dönem net hata noksan sürekli finanse ediliyordu ve hep onları turizm gelirleri olarak şey yapıyorlardı, kalemliyorlardı, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu dediğin nasıl bitecek?
yani
Hele ki şimdi siyaseten yine hoş bir yere gelmedik. Yine daha dışlayıcı bir tarafta kaldık Filistin meselesiyle.
olmuyor tabii. Yani şöyle olmuyor. Yani bir de hani buraları siyaset çok iyi çözdü. Ya da bu işlere karışanlar çok iyi çözdü. Yani nasıl olsa vatan millet Sakarya deyince bu halkın kaynaklarının tüketilmesi, sömürülmesi filan çok çabuk kapatılıyor. Buradan böyle sosyolojik bir tutum ön plana çıkardılar. Ya zor tabii. Yani sorunu anlıyorum.
Buna olumlu bir şey söylemek istiyorum. Ama hiç kolay olmadığını da düşünüyorum. Madem öyle daha sert bir şey söyleyeyim sana. Yani bu işlerin ortasında, yani biz yıllardır ne baktık? Süleyman Soylu'ya baktık değil mi? Her şeyin ortasında, orta noktasında Süleyman Soylu vardı. Çok ilginç bir biçimde, tamam mı? Dilan Polat, Engin Polat'la FaceTime üzerinden böyle çok sevecen bir konuşma yaptığı da ortaya çıktı. Söylemek istediğim şu, Süleyman Soylu'yu hatırlatarak. Az önce de ifade ettim bunu. Sadece bir kilit kişi belirleyip bunun üzerinden meseleler çözülmez. Yani işte Süleyman Soylu yaptı bunları deyip buraları kapatmak aslında bir sistemi inkar etmek ve AKP iktidarının kendini temize çekmesi demektir. Bu yapılırsa zaten geçmiş olsun. Ha, yapılır mı? Valla 22 senelik AKP deneyiminde bunun sürekli böyle olduğunu gördük. Sadece biz bu dosyaları, kara para trafiklerini filan 3-4 senedir net olarak biliyoruz. Yani 3-4 senedir net olarak konuşuyoruz Türkiye'nin bu kadar uyuşturucu, kara para, kripto para, işte neyse ne yani kumar konusunda kirlendiğini. Ama öncesinde siyaseten temizlik operasyonlarında AKP'nin ne yaptığını biliyorduk biz. Yani suçu bir başkasına bırakıp tamamen onu merkeze çekip buradan sonra da ya bizim ne alakamız var kardeşim yani bu işlerle deyip dosyaları kapatmak, sonra yeni programlar, yeni ahlak dışı yollar, yolculuklar yapmak. Böyle olur mu? Olabilir tabii. Neden olmasın? Çünkü 22 senelik bir deneyimimiz var burada. Ama bazı dosyalarda şunu tekrar ve ısrarla söylüyorum. Mızrak çuvala sığmadığı için çok kolay görünmüyor. Yani
Peki bir şey soracağım Erk. Ben şunu hala anlamaya gayret ediyorum da bu Dilan Polat meselesinde bir Çağlayan'da para alındı mı? Aldıysa mesela kimlerin alındığı biliniyor mu? Ve savcı değişti mi? Değiştiyse bu yüzden mi değişti? Yani bunları net biliyor muyuz?
hayır, bilmiyoruz. Yani hani bunlar çok büyük iddialar olur zaten. Şunu biliyoruz bu noktada: Çağlayan Adliyesi bu dosyayı bir biçimde Anadolu Adliyesi'ne paslıyor. Ya da şöyle de denebilir. Bu dosyaya bakmak istemiyor ama Anadolu Adliyesi bu dosyaya bakıyor. Şimdi
Peki o zaman şöyle sorayım. Çağlayan'ın göremediğini Anadolu nasıl görüyor? Anadolu'nun görmediğini Çağlayan o zaman niye görmüyor? Gördüğünü o niye görmüyor o zaman?
vallahi savcılara sormak gerekiyor Bahar.
Cevap vermiyorlar. <chuckles>
Ben gazeteci olarak bunun muhatabı değilim. Yani buralara bakmak gerekiyor. Tabii bir şey söyleyecektim. İlginç, enteresan.
Para, rüşvet filan alındı mı? Hani dosyanın şey olması için diyordum.
Ha, şu.
Bunlar büyük iddia demiştin.
Dedik ya, yani savcılık açıklama yaptı dedik ya. Ne dedik? Bir para teslim edildiği iddiası var dedik. Emniyetteki kaynaklarımızdan aldığımız bilgilere göre Engin Polat bu işlerden sıyrılmak için ortadan kayboldu. Ankara'ya gitti. İki avukatına ve Dilan Polat'a bile haber vermedi. İddiaya göre 1 milyon lira para teslim edildi ama 5 milyon dolara anlaşıldı demiştik, değil mi? Şimdi böyleyse zaten bu da bir felaket. Neden felaket? Demek ki çeşitli kurumlar içerisinde bu işleri örtmek isteyen ve bu işlerin tam karşısında çalışan klikler var ve onlar da bir program yapıyor demek. Ha, keşke bunları bilebilseydik ve bu isimler üzerinden net konuşsaydık. Ama hani bunlar konusunda bilgimiz yok.
Yani, evet, keşke bilebilseydik, net konuşabilseydik ama yani Türkiye'de dediğim gibi ya sanki sistemin içerisinden hani herhâlde şundan dolayı hani bir kişiyi işaret etseler diğer düğümler de çözülecek gibi, dolayısıyla kimse böyle net bir şekilde işaret edilmiyor anladığım kadarıyla. Çünkü sadece Dilan Polat, hani şöyle düşün, biz diyelim bu işin suç tarafındayız hani veya resmi tarafındayız, yargı tarafındayız. Sadece Dilan Polat işinde beraber değiliz anladığım kadarıyla.
Ya değiliz tabii. Çünkü para var.
Neler var neler gibi.
Ya para var burada, para. Tamam bak. Yıllardır şunu anlattım. Türkiye'de para bittiği dönemlerde sektörler kuruluyor. Savaş ekonomileri ortaya çıkarılıyor. Tamam mı? Ve İHA satılıyor bu sektörler üzerinden. Ben daha ne diyeyim ki? Yani isimle defalarca ben kendi programlarımda söyledim bunları. Ama şimdi hani senin de başını derde vermeyeyim. Ama Türkiye'de sistem gerçekten böyle işliyor var. Ya çok kolay yani. Sektörü kurarsın. Tamam, bir de bahanesini bulursun. Tamam hadi abi silah üretiyoruz dersin. Aynı kozmetik dediğin gibi işi götürürsün yani. Böyle oldu Türkiye ne yazık ki.
Valla göreceğiz bakalım. Ya, iddianame ne zaman çıkacak, kim ne diyecek, ne olacak? Avukatı mesela, Çağdaş şey diyor, işte, ben burada kara para bir ilişkisi görürsem, işte, dosyadan çekilirim falan filan bir şeyler söylüyor. Ama benim şey dikkatimi çekmişti, hani, bu ilk daha dosyalar şeye getirildiğinde, hani, MASAK şeyinde raporu ortaya çıktığında Engin Polat, Dilan Polat bize bir şey olmayacak diye iddialı bir söylemi dikkat çekici.
Yani avukat bunu söylüyor da yani 1 milyon 250 milyon liralık bir kayıp para var. Kara para trafiği içerisinde. Ve MASAK'ın tespit ettiği de 740 bin dolarlık bir para var. Nasıl yani bu iş kara para içerisinde olursa ben bu dosyadan çekileceğim filan oluyor. İşte MASAK tespit etmiş.
Onu saymıyor belki de bilmiyorum. <chuckles> Bunun cevabı bende değil.
Hani bence sayması gerekiyor. Yani çünkü çok somuttur ya bu. Yani çok somut şey var önümüzde bizim artık yani.
Hı hı.
Değil mi?
Doğru, doğru.
Hani bir kayıp para var. Bilmediğimiz, vergilendirilmemiş bir para var. Ve bu paranın ne kadar olduğu biliniyor. Bir de MASAK raporuna girmiş ayrıca bir para var. Nasıl yani bu dosyada ben kara para görürsem ben bunu anlamadım ki. Ben bu dosyadan çekilirim. Ben bunu çok anlamadım doğrusu. Avukat daha iyi biliyordur ama ben bunu anlamıyorum yani.
Peki Dilan Polat gibi olup ama hiç görünmeyenler ne olacak? Onlar da zaten devam edecekler herhâlde.
Ya ne bileyim hani <laughs> biz dosyalara bakarız, bir şey görürsek yani bu konuya ilişkin buna benzer bir durum görsek yazarız ama sonuç itibariyle hani biz Texas şerifi falan da değiliz. Bunu savcıların ya da emniyetin görmesi gerekiyor. Emniyetin ve savcıların görmesi için de aha tam da bu noktada bir temizliğin ama gerçek anlamıyla bir temizliğin yapılıyor olması gerekiyor.